Herkese merhabalar. Misratorice'ye hoş geldiniz. Ben de sizlere hoş geldim umuyorum. Bugün sizlerle birlikte aklımdaki kişi açılımı yapacağız. Güzel bir haberim var. Yeni bir tarot destesi söyledim. Ee, böyle yardımcı deste gibi. Hoşuma gitti. Yarın herhalde gelmiş olur, elime ulaşmış olur diye düşünüyorum. Hatta belki şu anda bile e, şey yapabilir. Kapı çalıp gelebilir ama neyse, umarım videomu bölmez diyelim. Ee, yeni bir deste gelecek. Onunla da hemen bir açılım yapacağız bakalım sizlerle. Ama o gelmeden evvel üç gün olmasın diye hemen bugün bir e, video çekeyim istedim. Kolektifin, yani sizlerin hayrına olmasına niyet ediyorum. Zamansız bir zamana niyet ediyorum. Ne zaman denk gelip açıp izlerseniz bu videomu o zaman geçerli olacaktır bu enerjiler. Buna niyet ediyorum. Ee, ve abonelerimin benden alması gereken mesajı almalarına ayrıca niyet ediyorum. Evet, aklınızdaki insanı bir konuşturalım bakalım. Görüşmeyeli neler yapıyormuş, kendisini nasıl hissediyormuş. Evet, aklınızdaki kişi anın enerjisinde nasıl, kendisini nasıl hissediyor? Keyfi yerinde mi? Hmm. Evet, bakın aklınızdaki insanda öyle bir enerji var ki sanki böyle beklediği bir durum var. Bir haber almak istiyor. Özellikle iş hanesi ve para hanesiyle ilgili çok büyük bir beklenti içerisinde. Bir yerden para bekliyor olabilir, bir iş bağlamayı bekliyor olabilir, iş değiştirmeyi bekliyor olabilir. Böyle bir e, modun içerisinde. Ve hayatında sanki ansızın, aniden aile konularıyla ilgili ya da ailesiyle ilgili bir durum yaşamış olabilir. Alelacele ailesinin yanına gitmek, alelacele ailesinin onun yanına gelmesi ya da aile içerisinde bir karmaşa, harala böyle bir şeyler e, gündem olmuş olabilir. Ve aklınızdaki insan ailesi dediği e, kişilerle muhatap olmaya başlamış olabilir. Yani yoğun bir aile teması var. Beklenmedik olaylar var. Bazıları evet, bazı kişiler için olumlu, bazı kişiler için olumsuz diyebilirim. Yani böyle bir iyiyim, bir kötüyüm. Bir e, diyorum ki aa güzel haberler gelecek, inanıyorum. Bir diyorum ki yok ya, hani e, bence her şey kısır döngüye girdi. E, benim beklediğim o haber bir türlü bana gelmeyecek diye düşünüyorum. Kafasında böyle bin bir türlü tilkiler var aslında. Çok dengeli gelmedi bana. Ama bir şey olacak. Çok ani bir şey olacak aklınızdaki insanın hayatında. Çok ani bir haber gelecek. Bu hem işle ilgili hem aileyle ilgili böyle bir durum yaşayacak. Ölüm kartıyla da Bir şeyin bitip yeniden başlamasını sembolize ettiği için ölüm kartı. Aklınızdaki kişi e, herhangi bir konu hakkında olabilir, işle ilgili olabilir, ailesel ilişkilerle ilgili olabilir, sosyal ilişkilerle ilgili olabilir. Bir şeyi bitirecek, yeni bir döneme geçiş yapacak. Yani geçmişi bir nebze geride bırakacak diyelim. Umuyorum onun için doğru olan budur. Bilemiyorum artık neyi geride bırakacaksa. Bazen bir ufacık iş değiştirmeye bile işaret edebiliyorum arkadaşlar. Peki aklınızdaki insanın anın enerjisinde size karşı düşünceleri nedir? Aklından geçenler nedir? Sizi düşünüyor mu? Düşünüyorsa nasıl düşünüyor? Aklınızdaki insan anın enerjisinde sizleri düşünüyor mu? Düşünüyorsa nasıl düşünüyor? Aklından neler geçiyor? Evet, aklınızdaki kişi anın enerjisinde sizleri nasıl düşünüyor? Aa, iki tane imparatoriçe arka arkaya geldi. Aldım kabul ettim, aldım kabul ettim, aldım kabul ettim. Ne kadar güzel bir denk geliş o. Ne kadar tatlı bir denk geliş. Peki piyadan da sıra, soralım. Aklınızdaki insanın anın enerjisinde size karşı düşünce enerjisi. Ne düşünüyor sizin hakkınızda? Hmm, şu kartı vermese de olmaz yani. Oh, yıldız kartı da geldi. Geçen videoda da gelmişti. Şimdi Aslan Adam ve Değnek Kraliçesi'ni bir anlatmaya başlayalım. Aslan Adam Neptün ve Neptün ne istediğine karar verememektir. Şimdi bu insanla bir yolda yürürsün ama nasıl bir yolda yürüdüğünü anlamazsın. Bu kişi seni çiçek bahçelerine mi götürüyor? Ee, uçurumdan aşağı mı sürüklüyor? Ne yapıyor? Sanki bu kişinin yanında büyülenirsin. Seni öyle bir büyüsü altına alır ki onunlayken ne zamanı anlarsın, ne mekanı farkında olursun. Her şey böyle belli bir akışta ilerler. Ne sen müdahale edebilirsin, ne o müdahale edebilir. Bir enerji oluşur aranızda. Ama ne sen ne karşı taraf buna isim koymakta zorlanırsınız. Ve e, aklınızdaki insanın düşüncelerine aslan adam gelmesi sizin sayenizde aydınlanma yaşamasını işaret edebilir. Sen benim hayatıma geldin, ben düşünmeye başladım. Çünkü sen gelmeden evvel benim hayatım değnek kraliçeleriyle doluydu. Beni kontrol etmeye çalışan, eleştiren, aşağı gören e, ve beni mutsuz eden kadınlar ya da adamlar vardı hayatımda sen gelesiye kadar ama Sen gelene kadar da ben psikolojik olarak narsist bir kişiliğe büründüm. Çünkü narsist kart. Allah hep birlikte neşeyle, mutlulukla, sağlıkla, bereketle yaşayalım inşallah. Şimdi narsist kartının gelmesi diyor ki beni öyle bir hale getirdi ki yaşadığım ilişkiler. Ben artık sadece kendimi düşünmek istediğim bir yerdeydim. Belki de seni bu sebepten o dönemlerde harcadım. Hayatıma bin bir türlü insan girdi. Ben çok fazla kadın ya da çok fazla adam tanıdım. Ama sen beni düşündürdün. Evet, ben ne istediğini bilmeyen biriyim belki. Bazen seni istiyorum, bazen uzak kalıyorum ama buyum. Kendimi değiştiremiyorum ama sen bende çok şeyi değiştirdin, bunu bil. Değnek Prensi'yle de ben genel olarak bekleyen biriyim. Ben hamlemi sinsi bir şekilde, e, sinsi derken bu kötü bir kelime manasında değil. Sinsi, gizli, öyle alttan alta, anladınız mı ne demek istedim? Düzgün cümleyi bulamadım orada. Şimdi çok fazla kart okuyorum artık, mazur görürsünüz değil mi? Ben bekleyen bir karakterim. Ben hamlemi yaparım ama senin bana spesifik, majör bir adım atmanı beklerim. Ee, ve sen benim hayatımdan uzaklaştın gittin. Çünkü ben büyük ihtimalle bakın evli olabilir, yuva kartı, boşanmış olabilir, çocuğu olabilir ya da işte o kadar uzun yıllardır birliktedir ki, çünkü bak kupa onlusu uzun ilişkiyle evliliği ayıramaz yani. Hani uzun ilişkiyi de evlilik olarak gösterir. Yani siz büyük ihtimalle bu insanın hayatındayken bu kişi ya birinin acısını çekiyordu ya da biri zaten vardı hayatında ama bir türlü gelemedi size. Gitti geldi, gitti geldi. Peki netice ne? Netice kartı son kart mıdır arkadaşım? Son karttır değil mi? Al sana son kartın İmparatoriçe enerjisini. Bak gördün mü? İmparatoriçe enerjisinin güzelliğini. Hemen bir fotoğraf. Bunu resim yapabilirim. Aldık, kabul ettik. Ne yaşarsam yaşayayım arkadaşım diyor. Kim girmiş olursa olsun geçmişte. Bak şimdi İmparatoriçe'nin arkasında kalıyor bütün kartlar. Yani bütün olaylar İmparatoriçe'nin arkasında. Sen başkasın. Başka hissettiriyorsun. Başka düşündürüyorsun. Beni düşündürüyorsun. Evet, ben narsist biriyim belki. Kendi çıkarlarım için, kendim için devamlı bir şeyler yapan biriyim. Belki ayyar kartıyla çok güvensiz ve güven problemleri olan, kendine has, kendine münhasır bir kafa yapısı olan biriyim. Ama Yıldız İmparatoriçe İmparatoriçe kartıyla ben seni hayatımın şahı olarak görüyorum dedi. Senden önce ve senden sonra diye hem kendimi hem hayatımı ikiye ayırabilirim.
Aman aman efendim, aman efendim. Ne güzel konuşuyor, <laughs> ne güzel söylüyor. Bu cümleleri duymak sizlere de nasip olsun diyelim. Ben aracıyım. Ben kartların okuyucusuyum. İnşallah siz aklınızdaki insandan benim duyduğumu ve okuduğumu duyarsınız ve görürsünüz. Peki, güzel. Düşünce enerjisi çok kuvvetli geldi. Duygu enerjisine bir bakalım. Aklınızdaki insanın güncel enerjide sizlere karşı kalbine söylüyor, duygusu nedir? Aşık mı, seviyor mu? Kalbinden geçenler neymiş bir görelim. Evet, aklınızdaki insanın sizlere karşı, sana karşı duyguları nedir? Kalp enerjisi nedir? Hmm. İşte. Hep böyle sonuç kartların güzel olsun. Bir de buradan alalım. Aklındaki kişinin sana karşı duyguları, hissiyatı, kalbine söylüyor. Bir de Piya'dan çekelim ve yorumlayayım. Evet. Yine şeytan kartı. Şeytan kartı büyük özlem ve büyük bir bağımlılık kartıdır. Her ikiniz de şunu sorgularsınız. Ben seni seviyor muyum yoksa sana bağımlı mıyım bilmiyorum. Ama benim bağımlı olduğum şeylerden biri tensellik. İkincisi iş ve para, güç. Sana vakit ayıramıyorum. Sana istediğin ilgiyi, alakayı, zamanı ve maddiyatı sunamam. Çünkü senden evvel benim sorumluluklarım var. Ailesel sorumluluklarım. Belki annem, babam, varsa eşi, çocukları ya da bir şey, yani bakmakla yükümlü olduğu bir şey. Belki de kendi hayatını idame ettirmek kolay değil şimdi günümüz şartlarında bir şeyler. Ee, diyor ki yani ben sana istediğin ilgiyi, alakayı, zamanı bir türlü sunamadım ve sen bunu kaldırabilecek biri değilsin. Çünkü güç kartını veriyor. Sana daha fazla yapmalıyım ama elimden gelen bu. Beni böyle kabul edebilecek misin? O kadar işkolik e, ve maddi gücüne endeksli bir kişi var ki karşımızda. Ya akademik başarıya takık, ya iş hayatındaki başarısına takık, ya paraya takık, ya güce takık, ya güzelliğe, yakışıklılığa takık. Artık bilmiyorum.
Ama bildiğim şey sizi kusursuz görüyor. Duygusal olarak duyguları yok diyemeyiz ama bazılarınız şunu çok sorgulayabilir. Bu kişi benimle tensel uyumumuz yüzünden mi birliktelik yaşıyor? Yoksa gerçekten duygusal olarak kalbinde saf bir şekilde ben var mıyım? Ee, aslında burada duygusu da var, çekim de çok fazla var. Bunu da reddedemeyiz. Adalet kartıyla da yaptığım yanlışları sorgulamıyor değil. İşte yalan ve kurnazlık kartıyla adalet kartı arka arkaya geliyor. E ne demek bu? Sorguluyorum diyor sana yaptığım şeyleri, yapmadığım şeyleri, kafamda bir sürü sorular. Yanlış mı yaptım, doğru mu yaptım? Hatta yaptığım yanlışları bile biliyorum ama kabul etmek benim için zor. Ama vazgeçemiyorum senden. Araba kartı. Bir gel, bir git, bir gel, bir git. Vazgeçemiyorum. Farklı hissettiriyorsun. Yani uzaktayken tahammül etmesi, belki tahammül etmesi değil de katlanılması da belki evet. Uzaktayken bir şekilde kendimi şey yapabiliyorum ama senin yanına geldiğim zaman ben kendimi tutamıyorum. Tutamıyorum. Ve tevafuken karşıma çıktığını düşünüyorum tevafuk kartıyla. Kadersel olarak benim karşıma çıktın. Sen tesadüf falan değilsin. Sen benim hayatımın çok kötü bir dönemine denk gelen birisin. Ama senin sayende ben beslendim, büyüdüm. Ama değer biliyor mu? Çok değer bilmiyor. Hep al, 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 al. Kendisi vermesi gerektiği yerde bir türlü vermiyor. Bu da tabii ki e, ilişki yapınızı zedeliyor. Peki sizi son gördüğünde ne düşündü, ne hissetti? Bunu bir öğrenelim bakalım. Aklınızdaki insan sizi son gördüğünde ne düşündü, ne hissetti? Sizi son gördüğünde ne düşündü, ne hissetti? Ya öyle baka kalırsın işte. Nasıl ama yorumlarınızı okumuşum değil mi? Bu sefer videoya başlamadan önce baktım sorularınıza sizin. Bunu başka desteden de alacağım. Ondan bekletiyorum şu an hangi desteği kullanayım diye. Şunu bir kullanayım bakalım. Aklınızdaki kişi sizi son gördüğünde kendini nasıl hissetti? Duygusal olarak, mental olarak sizi son gördüğünde nasıl hissetti?
Evet. Belki sizi son gördüğünde hiç görmeyi beklemiyordu. Ee, belki de çok ani oldu. Aniden buluştunuz, aniden karşılaştınız bilmiyorum ama sizi görmek ona hiç iyi gelmemiş bak. Ben kendimi çok kötü hissettim. Seni gördüğümde canımın acısını kalbimde, hatta bedenimde hissettim. Görmemeye, duymamaya, dinlememeye, umursamamaya çalıştım. Ama yok. Bak bu kart ve ölüm kartı. Kendimi kötü hissettim. Ama tılsım kraliçesi seni görmek bana güvende hissettirdi. Yani senin orada dimdik duruyor olman, güzelliğinle, yakışıklılığınla, gücünle, o halinle, tavrınla artık neyse duruyor olman beni etkiledi. Kızdım. Kendime kızdım, sana kızdım. Bir an umutsuzluğa düştüm, acı çektim. Bir an gelmek istedim, konuşmak istedim ya da konuştum ama konuştuğum şeyler aslında belki de ifade etmek istediğim farklıydı ama fark, farklı konuştum. A diyecekken konuşunca B dedim. Ama hala daha da seni görmek istiyorum <laughs> dediğini duyar gibiyiz. Çok istediği gibi davranmamışsınız herhalde, ha? Peki aklınızdaki insan sizin hayatınızda şu an yok ve siz hayatınıza devam ediyorsunuz. Ya da var, devam ediyorsunuz. Her neyse. Sizi bu sürede kıskanıyor mu acaba ya? Aklınızdaki insan sizleri kıskanıyor mu? Kıskançlık enerjisi var mıdır? Gizliden gizliye bir kıskançlık enerjisi var. Eğer siz de evliyseniz, sizin de ilişkiniz varsa ya da güzel bir aile yapınız varsa neyse, dışarıdan gördüğü hayatınızın tablosuna karşı bir kıskançlık var ama bunu dışarıya vuracak biri değil. Genel olarak içeride yaşıyor ve çok kibirli biri olduğu için kıskandığı zaman sizden tamamen uzaklaşıyor. Uzaklaşma kartı var. Kıskandırmak çok doğru değil. Hemen kibir yapıyor, hemen ego yapıyor ve kendisini birdenbire sizden uzaklaştırıyor. Kıskançlık var ama kesinlikle kıskandırmak bu karakter için doğru değil. Peki şu anda karşınızda oluyor olsaydı, şu anda aklınızdaki insan sizin karşınızda olsun diyelim. Bunu buna soralım. Aklındaki kişi şu anda karşında olsaydı eğer, sana ne itiraf ederdi? Aklındaki kişi şu anda karşında olsaydı eğer sana ne itiraf ederdi? Ne itirafı olurdu? Dürüst olsaydı eğer. Ben bekledim, emek verdim, acı çektim.
Aslında sana şu anda o kadar yükseğim ki derdi. O kadar yükseğim ki bak şaha kalkıyorum. Ama bir noktada da çok kırgınım, üzgünüm, yaptığın şeylerden, yaptığım şeylerden böyle olmamalıydı. Böyle olmamalıydı. Ve para yedilisiyle ya emek verdim, benim emeğim de buydu arkadaşım, bu kadar yapabildim. Sen de verdin ve bak ben bekliyorum derdim. Bekliyorum, ben seni bekliyorum. Acını görüyorum, acı çekiyorum. Eğer samimi olsaydı karşınıza geçip bunu söylerdi. Ama bunu kolay kolay itiraf etmek zordur. Biz bilinçaltından çektik bunu diyelim. Ama aklıma böyle bir soru sormak geldi. Bunu sizin yorumlarınızda görmemiştim. Bu içimden geldi. Aslında bu yoktu. İçimden geldi. <laughs> Peki artık, e, bu belirsiz durumlar bitecek mi? E, aklınızdaki insan sizinle ilgili bir karara varacak mı? Aklınızdaki kişi sizinle ilgili bir karara varacak mı? Hmm, hiç karara varası yok. Tılsım kralı e, ah, oturuyor. Sabit, asla karar veresi yok. Durumu bu şekilde ne kadar idare edebilirse idare etmeye çalışacak gibi. Kolay kolay bir şeyleri değiştiresi yok arkadaşlar ama günü ve zamanı geldiği zaman ama çok ağır bir sürecin neticesinde evet bir şeyleri değiştirebilir ama çok zor, çok sabit. Ee, bir şeylerin çözümlenmesi lazım. Şimdi onun da sizinle ilgili bir sonuca varması için kendi hayatıyla ilgili bir sonuç elde etmesi ve bir karar vermesi gerekiyor. O bunu çok kolay verebilecek gibi durmuyor ama adalet kartıyla adalet terazi kartı, iki Ekim'de bir terazi tutulması var. Belki bir terazi tutulması size yüzleşmeniz ya da bir karar vermeniz için sizi tetikleyebilir. Ama tılsım kralı çok uzun vakitleri işaret eder. Çünkü toprak grubunun kralıdır. Toprak da ağır giden işlere e, işaret eder. E, o noktada hemen de karar verecek dersek sizleri yanıltmış oluruz. Ama tabii ki bunun bir kolektif okumu olduğunu unutmayalım lütfen. Ona göre hareket edelim. Ona göre bu yorumlarımızı alın. Peki siz hayatınıza yepyeni bir insanı aldınız diyelim. Aklınızdaki insan kendini nasıl hisseder? Siz hayatınıza baktınız ve yeni birini hayatınıza aldınız diyelim. Aklınızdaki insan nasıl tepki verir? Nasıl hisseder?
Hmm, zaten güven problemlerim vardı. Sen de benim beklediğimi yaptın işte, bak görüyor musun? Zaten ben biliyordum. Zaten sen bunu yapacaktın. Bak benim elim kolumu bağladı şimdi. Ben zaten senden böyle bir şey bekliyordum. Aman hemen bir böyle ıı, zaten bekliyordum. Ee, sen zaten bunu yaparsın. Ee, zaten kimse mükemmel değil. Sen de mükemmel değildin. Ben zaten içten içe bunu biliyordum. Bu yüzden işte güven problemi çekiyordum. Bık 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 bık. Ee, böyle bir <laughs> kendini doldurma. Ama çok böyle kalkıp da müdahale edemez. Kılıç sekizlisi var ya, kalkıp da işte size mesaj atsın, e, hesap sorsun, karşınıza dikilsin gibi bir şey yapmaz. E, o yüzden bunu bir strateji olarak kesinlikle algılamayın. Evet, parası iletişim demek de olsa yine de kısıtlı bir iletişim. İyi, ne yaparsan yap, ben zaten bunu bekliyordum gibi karşılayabilir. İşte beklemiyor da aslında. İşte kalbinin acısını nasıl manipüle edecek? Böyle uydurarak bir şeyleri. <laughs> Allah'ım. Madem öyle itiraf etsin, tutsun elinizden, yürüsün bu yolda. Ne bu canım, bir sıcak bir soğuk bir dengesiz dengesiz haller hareketler. Peki yakın gelecekte sizinle aklınızdaki insan iletişime geçecek mi? Aklındaki kişi yakın gelecekte seninle iletişime geçer mi? Oh, aldım kabul ettim. Oh, oh çok güzel. Aslında iletişime geçme çok yakın gelecekte var ama yine bir şeyleri idare ederek, yani bir, e, sorunu çözümleyerek gibi değil de özledim geldim. Hatta bayağı özledim geldim ama sorunlarımı çözerek gelmedim sana. Gelmek istediğim için geldim. Ve bir kadın var zaten. Bir kadın, e, problem, bir kadın figürü var onun hayatında. Ona bir dikkat etmeniz gerekiyor. Bu anne olabilir, hayatındaki biri olabilir, akıl aldığı bir insan olabilir. E, bir kadın yüzünüzden ilişkiniz zedeleniyor diyor. Bu sıkıntı ama adım meselesinde çok yakın gelecekte büyük bir özlemle adım atabilir. Hatta bu, ıı, çok çok yakın bir gelecekte çok hızlı bir şekilde hayatınıza, e, şey olabilir, dahil olabilir umuyorum diyelim. Birçoğunuz görüşün, konuşun, aşk da kolaylıkla olsun diyelim. Peki bu açılım için kartlarımın sizlere tavsiyesi ne olacakmış? Bir de son olarak ona bakalım. Evet, dişil enerji kartlarımın anın enerjisinde sizlere tavsiyesi ne olacak? Dişil enerji kartlarımın anın enerjisinde sizlere tavsiyesi neler olacak? Hmm, gördüğünüz rüyaları dikkate alın diyor. Ben de bu gece bir rüya gördüm. Bak şimdi rüya kartı deyince kendi rüyalarım da aklıma geldi. Allah hayra çıkarsın. Siz de bir rüyalarınıza dikkat edersiniz diyelim. Peki melek kartlarımın sizlere tavsiyesi ne olacak?
Çok güzel kartlar. Diyor ki evet, ilk kart rüyalarına dikkat et diyor. Rüyalardan mesa-, rüyalardan mesajlar alacaksın diyor. Bu videomdan sonra gördüğünüz rüyalara dikkat edebilirsiniz. Bazılarınız beni görüyormuş. Bak arada yazıyorsunuz. Hayırlara vesile olsun. on yedi yaşam tohumu diyor ki bugün hayatını ve enkarnasyonunu tam olarak yaşamaya karar ver. Yani öyle bir döngünün içerisindesin ki diyor, e, bu döngü sen kırmadan devam edecek. E, yani kendini yaşamaya, kendi hayatını, kendi tekamülünü kabul etmeye hazır ol diyor. Artık bir şeyleri görmenin vakti geldi. Ve hatta diyor ki yaşadığın bu hayata ya da bu tercihlere artık farklı bir açıdan bakmaya ya da farklı seçenekler denemeye ne dersin? Mucize kartıyla aklındaki herhangi bir konuda ya da ilişkide çok güzel bir mucize yaşayacaksın. Fakat kabuğunu kır kartıyla artık olduğun kişi ol diyor. Yani size şöyle bir mesaj var. Şu an kim olduğunu bilmiyorsun. Kim olduğunu bir düşün, bir karar ver, ee, ve kabuğunu kır artık. Kendin için yaşa. Kendinin kim olduğunu bul. Ve yüreğindekini söyle kartıyla içinden geçen her neyse bunu dürüst bir şekilde artık dışarıya vur diyor. Mucize kartını ben aldım, kabul ettim. Mucizeyle hayatınıza çok güzel enerjiler çekin. Güzel bir e, açılımdı bence. E, güzel konuştu, güzel anlattı. Allah'a çok şükür zaten açılımlarımız çok keyifli geçiyor diye düşünüyorum. Sizlerden dönüş de o şekilde alıyorum. Hepinizin ilgisine, alakasına, desteğine çok teşekkür ediyorum. Ee, benden özel bir danışmanlık da almak isterseniz eğer aşağı açıklamalar kısmında Instagram adresim, mail adresim mevcut. Oradan Özlem Hanım'a ulaşıp randevunuzu kolayca oluşturabilirsiniz. Sizler de eğer bu videomu beğendiyseniz beğenmeyi ve abone olmayı lütfen unutmayın. Bu alma verme dengesi açısından önemli. Kendinize çok iyi bakın. Çok öpüyorum. Çok sevgiler. Yeni kartlar geldiği gibi destek kartları yeni videonuzda gelecek diyelim. Sözüm olsun.